Cümle şehitlerin omuzlarında bir sabah gelecek kardan aydınlık. Gökten yağmur yağmur yağacak renkler, daha hoş kokacak otlar, çiçekler.
Filistin'i içinde bulunduğu bu halden çıkartmak için bölgede bin dokuz yüz kırk yedi sınırları temelinde kalıcı barışın tesis edilmesini sağlamak için en büyük sorumluluk yine bizlere, Türkiye Cumhuriyeti'ne ve İslam coğrafyasına düşmektedir. Ecdadımızın mukaddes emanet olarak gördüğü Filistin topraklarında yeniden huzur, barış, adalet ve kardeşlik iklimini hakim kılacak olan yine bizleriz.
Şimdi amaç ne? Amaç, amaç soykırım. O bölgeyi Filistinli kardeşlerimizden, o bölgeyi Müslümanlardan arındırıp o bölgeyi İsrail toprağı yapmak. Bakın İsrail Başbakanı, yani yolsuzluk, hırsızlık, arsızlık suçlamalarıyla, suçlamalarıyla ya da iddialarıyla seçimi kaybetmesi muhtemel bir adam. Şimdi bu adam çıkmış diyor ki, öyle bir cevap vereceğiz ki diyor, Orta Doğu'da haritalar değişecek diyor. Yani Orta Doğu'nun, tüm Orta Doğu'nun haritasının değişeceğini söylüyor. Bunu nereden söylüyorsun? Bunu nasıl söylüyorsun? Demek ki bir plan var, bir büyük plan var ve bu planı sen uyguluyorsun. Bakın değerli arkadaşlar, sadece Filistin değil, sırada Lübnan var. Sırada Orta Doğu'nun, Orta Doğu'nun haritasının değiştirilmesine kadar gidecek olan bir süreç olduğunu görüyoruz.